Merhaba arkadaşlar, Matematik Hocama hepiniz hoş geldiniz. LGS 2020 Matematik kampımızın 12. günündeyiz. Bugün arkadaşlar bir kareköklü ifadeyi A kök B şeklinde yazma ve kareköklü ifadelerde sıralamayı öğreneceğiz. Ders içerisinde kullandığım materyalin PDF'ini aşağıda link kısmına bıraktım, açıklama kısmına link olarak bıraktım arkadaşlar. Oradan indirerek ders içerisinde benimle beraber soruları çözebilirsiniz. Hazırsak hiç vakit kaybetmeden hemen videoma başlıyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar biz tam kare sayıları öğrendik ve karekökün ne demek olduğunu öğrendik. Eğer karekökün içerisindeki bir sayı bir şeyin karesi ise dışarı çıkabiliyor demiştik. Şimdi bir de tam kare olmayan sayıları öğrendik. Mesela 25 tam kare sayıydı. 5'in karesi olduğu için dışarı çıktı 5 diye. Ama mesela şimdi oraya arkadaşlar gidip biz 45 koyarsak, karekök 45 koyarsak 45 bir tam kare sayı değildir arkadaşlar. Dışarıya çıkamaz dersin. Ama biz arkadaşlar sayının tamamı dışarı çıkamasa da onun yine çıkabilen kısmını dışarıya çıkartmaya çalışırız. Bu bize işlemlerde ne sağlar? Kolaylık sağlar. Bu çarpmada, bölmede, toplamada ve çıkartmada işimize yarayacağından biz sayının dışarı çıkartabildiğimiz kısmını dışarı çıkartmak isteriz. Nasıl yaparız peki bu işlemi arkadaşlar? Asal çarpanlara ayırma yönteminden kullanırız. Mesela karekök 18 tam kare sayı değil, değil mi arkadaşlar? Hemen 18'i başlıyorum asal çarpanlarını ayırmaya arkadaşlar. 2'ye böldüm 9, 3'e böldüm 3, 3'e böldüm 1. Şimdi arkadaşlar bir şeyin karesi olursan dışarı çıkıyorsun ya. Bak sen karekök 18'i ne diye yazabilirsin artık? 2 çarpı 3'ün karesi olarak yazabilirsin. Dikkat edersen buradaki arkadaşlar 3'ün karesi ibaresi 3'ün karesi olduğu için, yani 3 sayısının karesini ifade ettiği için bu arkadaşlar dışarıya çıkmaya hak kazanır. Yani biz 3'ün karesini 9'u dışarıya 3 olarak çıkartırız. Ama bu iki arkadaşlar içeride kalır ki kök 18 ifademiz 3 kök 2 formatına döner ki a kök b şeklinde ne yapmış oluruz, onu göstermiş oluruz. Kısacası şunu arıyoruz arkadaşlar. Ben kök içindeki sayıyı herhangi bir tam kare sayıyla çarpım şeklinde yazabilir miyim diye düşünmelisin. Mesela 50 sayısı arkadaşlar. Nedir 50 sayısı? Mesela kısa yoldan yapmak istersen karekök 50'yi şöyle yazabilirsin. 50 25 ile 2'nin çarpımıdır dersin. 25 nedir? 5'in karesidir. 5'in karesi olduğu için bu artık içeriden dışarıya çıkma hakkına sahip olur ki dışarıya 5 diye çıkar. İçeride de kök 2 kaldığı için senin cevabın 5 kök 2 olur.
Peki bunu yine aynı şekilde asal çarpanlara ayırarak da yapabilirsin. Nasıl yaparsın? Yine gelirsin arkadaşlar 50'yi 2'ye bölersin 25. 25'i 5'e bölersin 5. 5'e bölersin 1. Bak 2 tane olanlar dışarıya bir tane olarak çıkmaya hak kazanırlardan da gidebilerek arkadaşlar. Kim dışarı çıktı? 5 çıktı. Kim içeride kaldı? 2 kaldı diyerek bunu 5 kök 2 olarak da yazabilirsin. Gelelim kök 75'e. Kısa yoldan görebiliyorsan çok güzel. Mesela kök 75 hangi tam kare sayıyla bir sayının çarpımına eşittir diye sorarsam sana yine arkadaşlar 25 ile 3'ün çarpımına eşittir. 25 bir tam kare sayı olduğu için dışarıya 5 diye çıkar. İçeride 3 kalır ki kök 75 5 kök 3'e eşittir diye söyleriz. Şimdi kök 75'in yaklaşık değeri soruluyor arkadaşlar bana. Bak yan tarafta kök 75'i ben ne buldum arkadaşlar? 5 kök 3 buldum. Şimdi bak biz 5'in 5'e eşit olduğunu tam olarak söyleyebiliyoruz. Ama kök 3'ün neye eşit olduğunu söyleyemiyoruz. Peki kök 3'ün bize soruda neye eşit olduğunu söylemiş? 1 tam 10'da 7'ye eşit olduğunu söylemiş. O zaman kök 75'in değerini bulmak için şu iki sayıyı çarparsan, yani 5 ile 1 tam 10'da 7'yi çarparsan arkadaşlar 8,5 olarak kök 75'in değerini bulmuş olursun. Geçiyoruz diğer konumuza arkadaşlar. Şimdi dışarı çıkarttığımız sayıları da aynı yöntemi kullanarak içeriye alabiliriz. Şimdi a kök b şeklindeki bir ifadede a neden dışarı çıkmıştı arkadaşlar? Bir şeyin karesi olduğu için dışarı çıkmıştı. O halde arkadaşlar bu a'yı buradan alıp içeriye atacaksak bir şeyin karesi olarak atacağız. Yani içeriye a kare olarak girecek ve içerideki sayıyla ne yapılacak? Çarpılacak. Şimdi 6 kök 2'ye bakarsak bu 6 arkadaşlar içeriye nasıl girecek? 6'nın karesi olarak girecek. İçeride bir de yanında 2 var. 6'nın karesi de 36 olduğu için 36 ile 2'yi çarparsam 72 olarak çıkacak. 4 kök 5'e gelirsek arkadaşlar 4 içeriye nasıl girecek? Karesi olarak girecek. 4'ün karesi 16'dır. 16 ile de 5'i çarptığımızda arkadaşlar bu ifade kök 80'e eşit olacak. Geliyoruz C şıkkımıza. 2 kök 2 demiş. Bu 2 nasıl giriyor? Karesini alarak giriyor arkadaşlar içiye. 2'nin karesi 4'tür. 4 ile 2'yi de çarptığımızda bu ifade kök 8'e eşittir deriz. Şimdi D şıkkına dikkat et. Bak buradaki eksi 3 olarak gördüğün için asla şunu yapma. Bu içeriye eksi 3'ün karesi olarak girer. 7 ile çarpılır diye sakın düşünme. Bu eksi artık hep burada duracak arkadaşlar. Bu eksi 3'ün eksisi değil, işlemin sonucunun eksisi olarak düşün. Bu 3'ü içeriye atacaksın karesi olarak. Sonra 7 ile çarpacaksın. Eksimiz duruyor. 3'ün karesi 9. 7 ile de çarparsan bu sene kök 63 gelir. Başında da eksin olduğu için cevabın eksi kök 63 olarak çıkar.
Geldik arkadaşlar kareköklü sayılarda sıralamaya. Şimdi kareköklü sayılarda sıralama yapabilmemiz için 3 yöntemimiz vardır arkadaşlar. Sayılar a kök b şeklindeyse ya kök içlerin eşit olacak ya kök dışların eşit olacak arkadaşlar. Sayılar a kök b şeklinde yazılamıyor ve içlerle dışların hiçbiri eşit değilse de onların hepsini arkadaşlar kök içine atarak bu sıralamayı yapacaksın. Ne demek istiyoruz bakalım. Diyor ki eğer diyor arkadaşlar sen sıralama yaparken diyor a kök b şeklinde yazdığında sayılarını diyor kök dışları eşitse köklerinin içi büyük olan büyük, köklerinin içi küçük olan küçüktür diyor. Şimdi buraya baktığımızda köklerinin içi en küçük olan kim? 3. O zaman arkadaşlar 2 kök 3 ibaresi en küçüğümüzdür. Daha sonra küçük olan kim? 6. Yani daha sonra 2 kök 6 gelir. Daha sonra kim gelecek arkadaşlar? 2 kök 7 doğal olarak gelecek. Geliyoruz diğer örneğimize. Ne diyor? Kareköklü sayılar sıralama yapılırken kök içleri eşitse. Bak bu sefer kök içlerin eşitse kök dışlarına bakacaksın diyor. Kök dışı küçük olan küçük, kök dışı büyük olan büyüktür diyor. O halde yine küçükten büyüğe sıralarsam kim en küçük? 4 küçük olduğu için 4 küçük, 4 kök 3 küçüktür diyoruz. Daha sonra 7 mi küçük 5 mi küçük? 5 küçük olduğu için buraya 5 kök 3 ve daha sonra da kimi yazıyorum doğal olarak? 7 kök 3'ü yazıyorum. Geliyoruz 3. yöntemimize. Diyor ki kareköklü sayılarda sıralama yaparken kök içleri ve kök dışları eşit değilse arkadaşlar sayı tamamen kök içine atılır. Bak kök içleri de eşit değil, kök dışları da eşit değil. Bu işlemi yapabilmek için senin bu sayıları arkadaşlar hepsini kök içine atman gerekir. Hepsini a kök b şeklinden bozmamız gerekir arkadaşlar. 5 nasıl girecek içeriye az önce öğrendik. Karesini alacaksın. 5'in karesi 25. 2 ile çarptık arkadaşlar. Ne oldu? 50 oldu. 4'ün karesi 16. 3 ile çarptık 48 oldu. 3'ün karesi 9. 5 ile çarptık 45 oldu. O halde arkadaşlar en küçük kim çıktı? 45 çıktı. O zaman en küçük olan 45 olandır diyoruz ve en küçük köklü ifademiz 3 kök 5'tir. Daha sonra 50 mi küçük 48 mi küçük dediğimizde 48 daha küçük olduğu için sıralamaya 4 kök 3 gelir ve en büyük köklü ifademiz de 5 kök 2 olur ki geçiyoruz örneklerimize. Şimdi aşağıda verilen sayıları yani küçükten büyüğe, yukarıda verilen sayıları küçükten büyüğe doğru sıralayın demiş. Şimdi bak buradaki ifadelerin ne kök dışları ne de kök içleri eşit. O yüzden hepsini köklü ifade olarak yazacaksın. Kökün içine atacaksın hepsini arkadaşlar. Hemen atalım. 4 kök 3 nedir? 4'ün karesi 16, 3 ile çarptın 48. 5'in karesi 25'tir. 2 ile çarptık 50. 3'ün karesi 9'dur. 6 ile çarptık arkadaşlar 54 oldu. Peki 7 nedir arkadaşlar? Hangi kareköklü ifadenin sonucu 7'dir? Tam kare olan 49'un sonucu nedir? 7'dir dersin. Hemen küçükten büyüğe sıralım. En küçük kim? 48. O halde en küçüğümüz A. Sonra kim? 49 yani C. Sonra 50 yani B ve en büyüğümüz arkadaşlar D olur. Sıralamamız biter. Geliyoruz diğer örneğimize. Bak yine kök dışlarımız eşit değil. Kök içlerimiz eşit değil. Kök içine atıyor. Hepsini kök içine atıyoruz arkadaşlar. 6 kere 6 36. 3 ile çarptık 108. 11 hangi köklü ifadeye eşit? Karekök 121. 2 kere 2 4. 33 ile de çarptığımızda arkadaşlar ne geldi? 132 geldi. Büyükten küçüğe diyor. En büyük 132 olduğu için N en büyük. Sonra M arkadaşlar ve sonraya da kim kalıyor? K kalıyor. Geliyoruz diğer örneğimize. Şimdi 2 kök 3 büyüktür. Karekök içinde kare sayısındanmış. Buna göre diyor ki kare yazılabilecek kaç doğal sayı bulunur? Hemen 2 kök 3'ü de arkadaşlar karekökün içine atalım. Ne olur? 2 kere 2 4'tür. 4 kere 3 12'dir. O halde 12 büyüktür karekök içindeki kare sayısından arkadaşlar. Şimdi sen buradaki ifadenin bundan küçük olmasını istiyorsan kareyi ne seçmelisin arkadaşlar? 12'den küçük sayılar seçmelisin. Sana ama ne olarak istiyor? Doğal sayı olarak istiyorsa bunu hangi aralıkta alırsın? 0 küçük eşittirle kapatırsın. Bu arada kaç tane doğal sayı var arkadaşlar? 0'dan başlayarak 11'e kadar gidersen 12 tane doğal sayı değeri alırsın dersin ve videomuzun sonuna gelmiş oluruz. Evet, videomuz işinize yaradıysa arkadaşlar beğenmeyi ve en önemlisi bir sonraki videolarımızı takip edebilmek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi çalışmalar.